Öncelikle bütün Filistin halkının başı sağ olsun diyorum. İsmail Haniye'ye de Allah'tan rahmet diliyorum. Ortada hep başından beri söylediğim bir cambaza bak oyunu var. Bu bir cambaza bak savaşına dönüştürülüyor ve herkesin 3. Dünya Savaşı, 3. Dünya Savaşı dediği şey hegemon güçlerin 3. Dünya ülkelerini algılatmaya çalıştığı şey 3. Dünya Savaşı başlayacak, 3. Dünya Savaşı başlayacak sözleri aslında görülen odur ki bu geldiğimiz noktayla bir kez daha teyit etmiştir ki 3. Dünya Savaşı değil, hegemon güçlerin, emperyalist güçlerin 3. Dünya ülkeleri, devletleri ve halklarıyla savaşı. Yani onları ezmek, haritaları yeniden çizmek, kaynaklarını sömürmek amaçlı başlatılan bir operasyondan bahsediyoruz. Ve bunun asıl hedefi de Orta Doğu'da özellikle Büyük İsrail'i kurmak. Yani Büyük Orta Doğu projesi değil, Büyük İsrail projesidir bunun adı. BOP değil, BİP'tir. Yani bunu artık hem Türk halkının hem de bölge devletlerinin halklarının görmesi lazımdır. İsmail Haniye suikasti bir kere nerede olmuştur?
Tahran.
Tahran'da. Peki İsmail Haniye gibi önemli bir ismi hem de İran'ı ziyaret ederken İran gibi sözde Filistin davasına destek verdiğini söyleyen bir devlet ve ben şöyle güçlüyüm, böyle güçlüyüm diye demeçler veren devlet, İsmail Haniye gibi çok önemli bir Filistin liderini Tahran'da konuk ederken nasıl böyle bir tedbir almamıştır?
Büyük bir güvenlik zafiyeti değil mi?
Güvenlik zafiyetin ötesinde bu zafiyet filan değil. Bu zafiyet filan değil. Odasına bomba konuluyor. Önce füze deniliyor. Yok füzeyle vuruldu deniliyor. O olmayınca ortaya o kimse yutmayınca onu. Bu sefer bomba konuldu diyorlar falan.
Geleceği yer belli olmalı. O bombanın daha önceden yerleştirilmiş olması lazım. Sağlam bir istihbarat çalışması lazım. Ve İran'ın içinden de birilerinin bu operasyonu yapacak olan adamlara yardım etmesi gerekiyor.
Tabi. Bu ortada aslında Hamas'ın şekillendirilmesi isteği var. Yani demek ki Hamas'ta bir takım değişiklikler yapılmasını isteyen güçler Haniye'nin ortadan kaldırılmasını istediler.